Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an pandemi sürecindeyim. 2 haftalık pandemi sürecindeyim. İnsanlar pandemiden çıkarken ben pandemiye giriyorum. Bir talihsizlik oldu. 2 hafta önce şirketimizin yapmış olduğu Vision Day 4'ü paylaşmıştım. 2 dakikalık bir videoydu. Bu video çok değerli bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü bu bir sonuç videosu. Ben kendim anlatacağım. Yaşamış olduğumuz bir sonucu anlatacağım. Covid-19'dan daha önce sonuç almıştık. Abimden almıştık. O yüzden Covid-19'dan biraz da tecrübeli olduk. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Paniklemedik. Güvenle ürünlerimizi kullandırdık. Ürünü kullanan kişi benim eşimdi, hayat arkadaşımdı. Rahatsızlandığında ben ne olduğunu aslında anlamamıştım. Covid-19 olduğunu anlamamıştım. Hastaneye gittik. Testi yapıldı. Ertesi gün bize telefon geldi. Sağlıkçılar geldi ondan sonra. İlaçlarını anlattılar. Yok efendim yan etkisi çok fazla yokmuş. Bu ilaç şöyleymiş. Bu ilaç, yani ilaçlardan artık kurtulun diyorum ben size. Böyle bir mesaj vermek isterim. Tabii ki süreç şu şekilde devam etti. Ben bu ürünleri bildiğim için, bu ürünleri bizzat kullandığım için ve insanlara da ısrarla tavsiye ettiğim için ben yine kendi ürünlerimi kullandırdım. Nasıl kullandırdım? Evde olmadığım zaman zaten hastalandığını duyduğumda ilk önce onunla ilgilenecek birini aradım. Öyle başladık. Ondan sonra tekrar devam ettik. 3 gün 4 gün boyunca terlediği halde, attığı halde, çıktığı halde ara vermedik. Bu şekilde kullandık. Bu şekilde devam ettik ve ürünleri kullanırken böyle bir rahatsızlık yaşayan bir insanı ben daha önce görmemiştim. Gözümle görmemiştim ve süreci de görmemiştim. Süreç içerisinde gerçekten iyileşmeye başladığını gördüm. Ayağa kalkmaya başladığını gördüm. Burada ürünlerin etkisini ben kendi gözümle başka birinde böyle bir rahatsızlıkta gözümle gördüm. Çünkü bizim almış olduğumuz sonuçlar bel ağrısı, bacak ağrısı, bu şekilde basit sonuçlardı. Şimdi bu videoyu özellikle bir yıl sonra bile One More International firmasına girecekseniz insanlara izletin. Çünkü Covid-19 hastalığı insanların hayatında hikaye olarak kalacak ama kötü bir hikaye olarak kalacak. Şunu söyleyebilirler.
Vay anasını, Covid-19'dan da mı sonuç aldınız bu ürünlerle diyebilirler. Demeleri için zaten izletmeniz gerekiyor insanlara bu videoyu. Şimdi şu şekilde kullandırdım. Bir de nasıl kullandırdığımızı anlatalım detaylı bir şekilde. Süremiz de az bu arada. Pilot bölgesi dediğimiz sağ kürek kemiğini baz alarak yarım parça ve yarım parça özellikle daha fazla ağrıyan bölgeye kullandırdım. Genelde sırtları falan yanıyormuş, boğazları ağrıyormuş. Covid-19 rahatsızlığı yaşayan kişilerin yediği yemeklerden tad alamıyorlarmış. Tabii ki yediği yemekten 3 gün boyunca yine tat alamadı. Bundan kurtulması süreci biraz uzun oldu ama ayağa kalkması ve toparlaması çok fazla zaman almadı. Yürümesi, iş yapması falan çok fazla zaman almadı. Bu şekilde kullandırdık ve ağrının devam ettiği, en son tat alamadığı için tat alması gereken yerlerde kullandırmaya devam ettik. Yani ağrısızı olan bölgelere odaklı olarak devam ettik. Bu şekilde çalışmamızı yaptık ve güzel bir sonuç oldu. Bu videonun çok konuşulacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.